Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bu video biraz istediğiniz cinsten bir video olacak. Şu arkada hemen bir göstereyim onları. Şu arkadaki ceylanları görüyorsunuz. Bunları gidip bunları gidip takacağız Allah'ın izniyle Gama kartalımıza. Zaten o kartalın tanıtımını bu sağ taraftan yukarıdan izlersiniz. Onu şeyini de koyarım oraya. Bu da işte jantını mantını takalım, ufak tefek eksiklerini halledelim diye bir video çekeyim dedim. Zaten tek eksiği şu an jant. İşte eğri meğri bütün her şeyi olduğu için sıkıntısı yok arabanın. Jantını koyacağız altına, bir de neyi kalıyor? Tampon ayarlarını falan yaparız büyük ihtimal, o kadar yani arabanın hiçbir eksiği yok Allah'a şükür. Bu serüveni bir çekeyim dedim, sizden paylaşayım dedim. İnşallah beğenirsiniz yani, bu Tofaş videoları çok beğeniliyor normal YouTube genelinde. Beğeneceğinizi umuyorum. Beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Şu an işte Yomra'ya geçeceğim. Babamı bekliyorum. Ben Cuma'dan çıktım. Babam da Cuma'dan çıkacak. Yomra'ya gidince videoya devam edelim. Şu an geldim arabanın yanına. Benzin ışığı bile yanmamaya çalışıyor ya. Hiçbir türlü yemiyor. Mecbur arabadan takviye yapacağız. Açalım kaputunu. İşte o bin beygirlik motor. Kablolarımız burada. Evet. Şu an çalıştırdık bu arabayı. Başa bağladık eksi artıyı. Yani Tofaş aldığınız zaman bunlar yaşanılacak işler yani diyeyim ben size. Böyle bir açalım şeyi. Zaten benzin de şu an. Yemiyor. Bir... Yiyor gibi oluyor ama yemiyor. İyi, yiyecek. Çalış. Çalışacak da çalışmayın. Bak ışıklar kendine geldi.
Evet arkadaşlar, yarım saat uğraşım sonucu çalıştırabildik. İlk defa böyle bir şey yaşadık. Niye olduğunu bilmiyorum. Normalde biraz beklettiğin zaman tekte alıyordu ama ne oldu bilmiyorum. Gideyim kompresör çalıştırayım. Arkadaşlar şu an size şok bir şey söyleyeceğim. Babam kompresörü çalıştırmış. Şu an sesi duyuyor musunuz? Şu an bilmiyorum ses geliyor ama vallahi kompresörü çalıştırmış. Bu adam bizi şaşırtıyor arada. Büyük ihtimal o da seviyor da çaktırmıyor. Sıkıntı o arabanın eğri. Eğri olmasa zaten kendisi diyor ben bu arabayı sürerim. Ama şimdi konuşuyu falan da aldık. Eğirsiz o araba leylek gibi Trabzon'a yakışmaz o. Arkadaşlar bunun şu an egzozundan bir ses geliyor hırr diye. O hem yerde olduğu için hem de ufak bir yırtık var egzozda. Şimdi kesilecek, bir dinleyin. Bak şu e, kompresörün sesini bir, neyse buradan duyulmuyor bak. Bak şu an önü kaldırdım. Bak. Ses gitti, farkında mısınız? Onun sebebi işte yere vuruyoruz ya arabayı. Şu farlarımızı da bir yakalım. Abi sislerimizi de bir yakalım. Yani ikisi yanmıyor galiba şu an. Bakalım. Yanıyormuş. Bu arabaların orijinalinde arkadaşlar sis farı yoktur. Buna eski sahibi sonradan taktırmış. Şu arka rezistans tuşunu, şu arka rezistans tuşunu ön sis yapmış. Bu da arka sis. Arka sis için farları yakmamız lazım. O yüzden ona şey yapamıyorum. Bu arada teybimiz de indaş teyip Kamasoni'nin böyle takıyorum ki onu şey olmasın diye, aküyü bitirmesin diye, ama keşke takmasa. E, hep takılı bıraksam keşke. Ha bunu buradan çıkarayım ha böyle. Tamam sus bakayım. Ha böyle az bir ha burada şey olsun da bunu flaşını da bir kapatayım. Aracımızın içinde bu şekilde. Sadece bunlar aktif. Bir de sağda. E, kapı da var ama kapıları saymıyorum zaten. Pusulalarımız mevcut. Ha bunları zaten önceki videoda söylemişimdir büyük ihtimal. Ha bunu da kapatayım. Ekranımız bu şekilde. Şuradan değiştirebiliyorsunuz şeyi, ekranını. Ulan bu şekilde değişiyor işte. Bluetooth, Bluetooth her şey var. Şunu az daha bir kaldırayım. Şurada da barometremiz var. Arkada ulan uçan şey neydi lan? Buraya açar açmaz bir şeyler uçtu. Ha, burada da Twitter'larımız var. Abi anteni bir takalım. Magnum anteni. Anteni de taktık. Burada da onun şeyleri var. Ee, vidası var. Küçük küçük bir vida. Hemen bir takayım onu. Şöyle.
Şöyle sıkarak hallediyorsunuz işte bunu. Aradım aradım. Böyle sıktım. Oldu tam gama. Ama esse yani oldu video neredeyse on dakika. Hala şey yaptığımız yok. Şimdi arabanın ilk hali böyle, bir de son halini de göreceksiniz hemen. Bu şekilde. Ya, kara jant da seviyorum ama yani kapak olması lazım yani. Bu arada lastiklerimiz yenidir. Sıfır takmıştık. Şu an tüpe almış. Babam tüpe de almış arabayı. Adam Tofaşçı da. Ne kadar sevmiyorum sevmiyorum dese de Tofaşçı yani zamanında bunları öttürüydü. Çakmaklığımız da mevcut. Ben bunu şey yapmıştım. E, bir Tofaş'ta görmüştüm çakmaklığı. Dedim ki acaba bizimkinde çakmaklık var mı falan da. Da bu çıkan yerinden sanki bunu bir. Bu da teybin kumandası. Hiç kullanmıyorum. Kalorifer desen zaten Tofaş'ın bir numaralı kaloriferidir. La la la. Az daha kazayı çekiydik. Aa. Aa vurdu kırdı dikiz aynasını la. Vallahi kırdı dikiz aynasını. Ulan kazayı çektik, görüyor musun? Allah Allah. Neyse fazla şey yapmayalım. Abi da bize vurmadan. Kornamız da çalmıyor ama neyse. Çalıyor şaka şaka. Ha buradan yardıralım. Da onun dikiz aynası mı kırıldı bilmiyorum ama yok galiba. Ama bir şey attı ya. Aracın son hali böyle. Yok son hali değil pardon. İlk hali böyle. Bundan sonrasını kim düşünsün be?
Önce sen sonra ben.
<laughs> Bundan sonrasını gamacılar düşünsün.
Trabzon düşünsün be.
Arkadaşlar bunda ekşte vardı. Hatta şuradaki deliklerden görürsünüz. Buralarda delik. Bu araba çekiciyi çıkaracağımız için bir ara bir şey oldu. Çekiciyi çıkartmak zorunda kaldık. Çekiciyi çıkarttığımız için de mecbur dedi ki adam kırılır o. Dedim ki sökelim o zaman. Zaten plastik değil bunun eki. Fiber de eki böyle çıkarttık işte. Bilmiyorum takar mıyız şimdi, bu konejin bunu biraz alçaltıyor ya. İşte arkadaşlar şundan bahsediyorum. Bu tamponların az ayarlanması lazım. Onu da hallederiz Allah'ın izniyle. Subaplar falan zaten hep yeni. Jant lastikte bir sıkıntı yok zaten. Abi lastikleri de yeni almıştık, sıfır almıştık. Bakalım bundan sonra bir şey deneyelim. Konijin'i deneyelim. Eğer sarmazsa zaten gene bunlara döneriz ama bunlara bir kapak alacağım. on üç jant olduğu için şeyi kapağı bulamıyorum. Kartales kapağı var ya, ondan bulamıyorum. Mecbur bundayım yani. Yapacak bir şey yok. Ama şu damla var ya.
Üşenmezsem fotoğrafını koyarım. O damladan da koyabilirim yani, bilmiyorum. Güzel mi çirkin mi gösterir de. Jantta böyle şu kaliperisinde de kırmızılıklar boyanmış daha önceden, bunu önceki sahibi boyamış. İşte bak dediğim şey şu. Şu ara var ya. Bu aranın yapılması lazım. Gittim adama sordum, dedim ki abi yapar mısın? Yaparım dedi, sıkıntı yok dedim abi kaç lira dedi ki üç yüz lira. Ne diyeyim ben buna, söveyim mi ne yapayım? Dedim belki polis durdurur antenisini ama polis de görmedi iyi ki de. Bulunmaz Hint kumaşı. Ne yazıyor burada? Tofaş yazıyor. Orijinal soluk. Evet arkadaşlar, renk bu. Bu renk bence de güzel yani. Sarıdan daha iyi gözükür diye tahmin ediyorum ki altı galiba sarı. Körüklerimiz de burada. Çift katlı körük. Önler üç katlı körük benim bildiğim. Hortumu hortumu buradan geçiyor zaten. Şu an aldık.
Japon kasko acaba?
Aldık şu an jantlara geldik. Baha sıkıyor. Makinede biraz bozukluk var. Son görünüşünü paylaşacağım zaten ama aşırı güzel oldu ya. Vallahi. Heh, şu an tam, tam güzel çıkıyor. Bozuk biraz, bozuk.
Arızalı.
Oradan bir tane de paylaşalım. Al bakayım. Tamam la yeter. Al abini takana bakayım.
Dur. Eğrilik olmasın az bekle.
Ha burada. Yok da.
Hızlı. Tamam. Abi şey ver.
Al oğlum. Yaz onu bakayım bana nasıl yazacağım. Ha burada.
Sürtmeyecek değil.
Ya sürtse de önemli değil oğlum. Çık bakayım.
Sadece zorlanıyor ya Mehmet Ali abi.
Çok fena oldu lan. Acayip hoşuma gitti. Komple bitsin de öyle videoya devam edeyim ya.
Arkadaşlar bunların normal bijonları şurası yoktur. Sadece burası vardır. Biraz daha incedir kartalların.
O tam oturması için de.
Aynen. Bu aynen.
Yamukluk yap, sallama yapmasın diye.
Konuşuyu direkt oraya oturur. Oturtturur yani. Jantı diyelim.
Tamam hadi çıkart bakayım. Lastiklerin dişlerini de görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda konuşuyu bulunmaz Hint kumaşı gibi bir şey.
Ya bak şu şu dişler var ya, şu ince dişler. Bunlar gözükmesi bile bu lastikte yeter.
Yani
Diş açılmamış, mış açılmamış lastikler. Yani üretim olmadığı için jantların, lastiklerin pahalıya satılıyor.
sıfırı zaten şu anda stok yapıyorlar. Olan da stok yapıyor arkadaşlar.
Yani altı yedi milyardan başlıyor. altı milyara belki daha şimdi bulamazsın da sıfırını.
Gel.
Hayırlı tezkereler kardeşim. <laughs> Lastikleri de daha önceden parlatmıştım ben arkadaşlar. Yukarı evdeydi bunlar. Soğuk soğuk havada gittik bunları işte fırçalan mırçalan artık her ne bulduğumuzdan yıkadık, sildik, ettik. Parlak yaptık. Normalde cilamını atacaktım da birisi demiş ki atmayın cila, boyasını boyasını kaldırırsınız. O yüzden ben de pek şey yapmadım. Buna baksana ya, tam gama oldu size. Al abini. Şimdi bakıyoruz. Havada zaten araba. Basacağız ona az sonra da.
Şey tak, takviye.
Evet baba, ne diyorsun?
Bundan sonra arabanız bozulduğu gibi kendiniz yaparsınız. Ne takviyeymiş, bilmem neymiş, buymuş.
Ama hoşuna gitmedim abi baba şimdi. Ama sabah gözümden kaçmadı. Kompresörü çalıştırmışsın. <laughs> Arabayı tüpe de almışsın.
Ben çalıştırdım ya.
Tüple mi çalıştırdın? Evet Baha. Gösterelim son halini.
Gösterelim abi.
Arkadaşlar son hali böyle. Çok tatlı oldu ya. Zamanında niye ben bunu Koni Junior'da sürmedim bilmiyorum ama. Ya bu arkasını biraz daha basabiliyorum ama lastik tam oturuyor. Alıp basalım sizin için. Tam böyle oluyor. Acayip indi şu an tam jantın üzerinde. Ama sürtme yaptığı için bu ayarda bırakmak daha iyi tabi. Bir de şöyle göstereyim. Çok fena oldu ya. Bu arabalan videolar gelecek Allah'ın izniyle. Böyle bir video yapayım dedim. Hem sizin için de iyi olur. Hem de harbi seviliyor yani bu Tofaş videoları. Ne kadar serseri deseler de Tofaş sürücülerine. Bu videomuz da bugün bu kadardı arkadaşlar. Bu arabalan dediğim gibi videolar gelecek gene. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet olun. Daha gözümü gözümü alamıyorum arabadan ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Anca oldu ha bak.